Herkese merhabalar sevgili Balık Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Ağustos ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da kocaman kocaman teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Evet sevgili Balık Burcu arkadaşlarım. Sevgili Balık Burcu arkadaşlarım, Ağustos ayında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Ağustos ayı Balık Burcu. Ağustos ayı Balık burcu, iş, kariyer, eğitim hayatı, ilişki hayatı, evli ise evlilik hayatı ile ilgili bilmemiz gereken neler var? Evet. Balık burcu Ağustos ayı. Sevgili Balık burcu arkadaşlarım, Ağustos ayında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Evet, ayın biri itibariyle bakmaya başlayacağız arkadaşlarım. Bakalım bakalım. Evet. Balık burcu kendi kartı çıktı aslında. Biraz kararsızız, ne yapacağımızı bilemiyoruz. Hayal dünyası ile gerçeklik arasında bağ kuramıyoruz ya da psikolojik olarak biraz böyle kendimizi aşağılara çekiyor olabiliriz. Düşüncelerimizle, hareketlerimizle kendimizi iyi hissetmediğimiz bir gün olabilir arkadaşlar. Aya bu şekilde giriyor da olabiliriz. Ya da böyle kafamızı karıştıran, ne yapacağımızı bilemediğimiz, dediğim gibi hayal dünyası ile gerçeklik arasında bağ kuramadığımız durumlar, kararsızlık yaşadığımız durumlarda söz konusu olabilir arkadaşlarım. Ayın ikisinde böyle bir sıkıntı, hani sıkıntı derken şöyle söyleyeyim, bir yokluk, bir yoksunluk çekebiliriz. Bu para olabilir, manevi olarak belki sevgiyle alakalı, belki bir şeylerin yokluğunu hissediyor olabiliriz. Konuşmadığımız birileri varsa onları özlüyor olabiliriz. Görmediğimiz birileri varsa onları görmek istiyor olabiliriz. Bunun yanı sıra para konusunda dikkatli olmamız gereken bir gün olacak arkadaşlar ayın ikisi. Paramız, sevdiklerimiz, bizim için gerçekten değerli olan her şeye dört elle sarılmamız gerektiği konusunda da bizi uyaran bir karttır. Özellikle para harcamalarımıza çok dikkat etmemiz gereken ve elimizdeki paranın kıymetini bilmemiz gereken bir gün olacak. Ayın 3'üne geldiğimizde bizim gibi yengeç, akrep, balık burcu, su grubu bir kişilikten bahsedebiliriz. Böyle bir kişinin desteğini alabiliriz. Bu kişiyle alakalı durumlar gündemimiz olabilir. Eğer böyle bir kişi varsa, bizim gibi su grubu olup da konuşmadığımız biri varsa o kişiyle alakalı gündemlerimiz olabilir. Ama kart bize diyor ki hani yeteneklerinden para kazanabilirsin, yeteneklisin ve bunun yanı sıra her konuda yeteneklisiniz bu arada. Duygusalsınız, duygusallıkla hareket ediyor olabilirsiniz. Birazcık daha artık duygusallıktan çıkıp biraz daha mantıklı ilerlemek gerektiği konusunda da bizleri uyarıyor. Ama eğer konuşmadığımız, görmediğimiz böyle bir su grubu olan bir kişi varsa bu kişiyle alakalı durumlar gündemimiz olabilir arkadaşlarım. Yine bizim gibi balık burcu olma olasılığı da çok yüksek. Ayın 4'üne geldiğimizde arkadaşlar bir konuda kendimizi haklı göreceğiz ve bu haklılığımızı da savunacağız. Belki bir zafer kazanacağız. Belki o kişiyle konuşmuyorsak, küssek, küslüğümüz varsa bu özel kişi de olabilir ya da Böyle bizimle alakalı bir durumla evet ben onunla konuşmuyorum ama ben haklıyım dediğimiz durumlarda gündemimiz olabilir. Ama kart bize diyor ki hani diğer kişilere karşı evet biz zafer kazanmış olabiliriz ama hiçbir zaman karşımızdaki insanlar pes etmiş olsalar bile dönüp kılıçlarını alabilirler. Bize karşı düşmanlıkları ya da bize hak verdikleri için bunu yapıyor olmayabilirler. Birazcık daha politik davranıyor olma olasılıkları çok yüksek arkadaşlar. Bu zafer kazandığımız insanlara karşı dikkatli olmakta yarar var. Evet, ayın 5'ine geldiğimizde böyle kararsızız. Ne yapacağımızı çok bilemiyoruz. Bakın Balık burcu, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Hala dengeyi kuramıyorsunuz. Yani eğer karar alma durumundaysanız arkadaşlarım, dengeyi kurmadan, hayatımızdaki alma verme dengesini oturtmadan karar almayalım. Bazı arkadaşlarım için ise iki durumu aynı anda idare etmekten, aynı şekilde götürmekten bahseder. Bu bazen iki iş olabilir. Belki aileyle iş aynı anda gidiyordur. Ya da ilişki hayatıyla aile hayatı aynı anda gidiyordur. Bazı arkadaşlarım için ise iki kişiyle alakalı böyle güzel düşünceleri de olabilir duygusal hayatlarında. Ama kart bize diyor ki hani kararsızlık yaşadığın bir durum varsa hayatında denge esas olmalı. Evet arkadaşlarım. Ayın 6'sına geldiğimizde bir yardım talebinde bulunabiliriz ya da bize yardım edecek insanlar söz konusu olabilir. Eğer biz yardım istersek bize evet o el uzanacak ama eğer bizden yardım talebinde bulunurlarsa biz bu konuda birazcık düşüneceğiz, kararsızlık yaşayabiliriz gibi görünüyor arkadaşlar. Ama verirsek de hani geriye gelir mi gelmez mi çok bilemeyebiliriz. Ama biz evet böyle bir yardım talebiyle karşı tarafa gidebiliriz. Belki bir para sıkıntısıyla bir borç alma durumu gibi bir şeyler de düşünebilirsiniz. Böyle bir durumda söz konusu olabilir arkadaşlar. Ayın 7'sinde kaderi yeniden şekillendiriyoruz arkadaşlar. Hayatımızda bazı şeyleri artık değiştirmeye yoluna gideceğiz. Üçüncü şahısların hayatımıza etkisi de söz konusu olabilir. Eğer bu bir ilişki ise ilişkimize üçüncü şahısların böyle çok karışması, etki etmesi, dedikodu, laf gibi durumlar da kulağımıza gelebilir. Dikkatli olalım. Bu arada kararsız kalıp yardım edip etmeme konusunda düşündüğümüz bir durum varsa burada artık sonuç itibariyle herhalde yardım edip etmeyeceğiz gibi duruyor. Ya da kaderi değiştirin, ben buna yardım edeyim, ne olacaksa olsun da diyebilir bazı arkadaşlarım. Çünkü burada kararsızlık var, bakın her an her şey olabilir. Ayın 8'ine geldiğimiz zaman Ermiş kartı benim Büyük Arkana'nın en sevdiğim kartlarından bir tanesidir. Hayatımızdaki bazı şeyleri anlamlandırmaya çalışacağız. Çözüm yoluna gideceğiz ama bunu başkasının yardımıyla değil, kendi kendimize yapacağız arkadaşlar. İçe döneceğiz. Hayatımızın muhasebesini yapacağız. Nerelerde hata yaptık, nerelerde düzeltmemiz gerekiyor. Eğer bir bağımlılığımız varsa bunu nasıl bırakabiliriz? Artık sorunumuz neyse arkadaşlar, ilişki içerisindeki dengeyi neden sağlayamıyoruz ya da bazı arkadaşlarım için neden çok duygusalız gibi düşünüyor olabiliriz. Ama kart bize diyor ki haklıyız, haklılığımı da savunmak zorundayım, hakkımı elde etmek istiyorum diyen arkadaşlarım içinse Yine içimizde kendi kendimize bazı şeyleri düşünüp taşınıp çözüme ulaştıracağız arkadaşlar. Bir arayış içinde olacağız, yani çözüm arayışı içinde olacağız hayatımızla alakalı. Ayın 9'una geldiğimizde hayatımızda böyle pişmanlıklarımız söz konusu. Kart bize diyor ki evet yaşadın yaşayacaklarını, evet gördün göreceklerini ama artık bardağın boş tarafına değil de daha çok dolu tarafına odaklanma zamanı, pişmanlıkları bir kenara bırakma zamanı. Herkes hata yapabilir, herkes yanılabilir, herkes belki güvendiğiniz boşa çıktı, belki insanlar tarafından yarı yolda bırakıldınız. Her şey olabilir arkadaşlar. Belki bizim hatamızdan dolayı yaşadığımız ve pişmanlık yaşadığımız durumlar söz konusu olabilir ama kart bize diyor ki evet 3 tane kupan devrilmiş olabilir ama ikisi hala ayakta. O yüzden arkadaşlar şu üzerinizdeki pelerini, özellikle bu olumsuz düşünce yapısını değiştirip artık önümüze bakmamız gerekiyor. Evet, ayın 10'una geldiğimizde bizden yaşça küçük yine yengeç, akrep, balık burcu bir bireyin varlığından bahsedebiliriz. Eğer yeğenimiz varsa böyle bir onunla ya da küçük çocuğumuz varsa ya da çevremizde böyle bir bizden yaşça küçük bir kişi varsa bu kişiyle alakalı durumlar gündemimiz olabilir. Hiçbiri yoksa bile arkadaşlarım bize güzel böyle duygusal bir teklifle birileri açılabilir arkadaşlar. Ayın 11'ine geldiğimizde hayatımızla alakalı keskin kararlar alacağız. Bu arada duygu durum değişikliği de söz konusu olacak. Bu nasıl olacak arkadaşlar? Güçlü bir sevgiden bahsedebiliriz. Belki bu kişiye karşı güçlü bir sevgi de hissediyor olabiliriz. Ya da bazı arkadaşlarım için şey de söyleyebilirim. Güçlü bir nefret, <laughs> güçlü bir sevgi ya da hayatımızın artık gidişatını belirlemek için güçlü kararlar alma yoluna da gidebiliriz. Bu güçlü, kuvvetli duyguların altında kendimizi iyi hissetmek için kararlar aldığımız, keskin kararlar aldığımız bir gün olacak. Ayın 12'sine geldiğimizde arkadaşlar yeniden sıfırdan bir şeylere başlayacağız ama kart bize diyor ki evet sıfırdan başlayacaksın. Bu hayat böyle gitmiyor diyorsun. Bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorsun. Düşündün, taşındın ve her şeyi sıfırdan başlama ihtiyacı içine gireceksin. Ama kart bize diyor ki arkadaşlarım evet bunu yaparken çok iyi düşünmen gerekiyor. Bütün riskleri göz önünde bulundurman gerekiyor. Önünü görebiliyor musun? Sağlam adım atabiliyor musun? Çünkü bakın adam uçurumun kenarında köpek avlıyor, umuru değil. Adım atıyor. Sadece karar aldım, bunu uygulayacağım diyor. Ama siz bunu yapmayacaksınız. Çevrenizdeki insanları düşüneceksiniz, dinleyeceksiniz. Bütün planlarınızı yapacaksınız. Bütün risk analizleri yapacaksınız. Kar zarar ilişkisini çok iyi kuracaksınız ve o şekilde hareket edeceksiniz arkadaşlarım. Başka yolu yok. Yoksa uçurumun kenarında her an uçabilirsiniz, aşağıya düşebilirsiniz. Sevdiğiniz insanları dinlemekte fayda var arkadaşlarım ayın 12'sinde.
Ayın 13'üne geldiğimizde hareket edemiyoruz arkadaşlar bazı konularda. Evet, adım atacağız ama bir yandan da kendimizi kısıtlı hissediyoruz. Buna şartlar da olabilir, insanlar da olabilir. Bizi engelleyen durumlar söz konusu olacak ve kart bize diyor ki zaten sen hareket etmek istesen de şartlar buna uygun değil. Biraz daha bekle, birazcık daha önünü gör. Neyi nasıl yapacağına bir karar ver. O şekilde hareket et. Zaten düşünce bazında evet hareket et. Zaten düşünüyorsun ve düşünmeye devam et. Ama hareket etmek için doğru bir zaman değil ayın 13'ü. Ayın 14'üne geldiğimizde yeniden bir şeyleri yeşerteceğim diyorsunuz. Cesursunuz, cesur adımlar atacaksınız. Hatta diyeceksiniz ki ben bir odunu bile yeşertecek güce sahibim diyeceksiniz ve yeni başlangıçlara evet diyeceksiniz arkadaşlarım. Biraz korkuyoruz, temkinliyiz. Temkinli olmak hiç kötü bir şey değil arkadaşlarım. Ayın 15'inde atacağımız adımlarla ilgili biraz tereddütteyiz. Ne yapacağımızı çok bilemiyoruz. Temkinliyiz. Diğer insanlara karşı zafer kazandık ama yine de dikkat etmemiz gereken durumlar var. Özellikle de sağlığımıza çok dikkat edelim. Baş bölgemizdeki baş ağrılarımız söz konusu olabilir. Bol bol su içelim arkadaşlar. Ama eğer böyle bir durum yoksa da gerçekten buralarda zafer kazandığımız yerde, kendimizi haklı gördüğümüz yerde temkinli olmakta yarar var ki siz de temkinli olacaksınız arkadaşlarım. Evet, temkinli bir şekilde ilerleyin. Evet, ayın 16'sında miraslık konular, aileyle ilgili gündemler söz konusu olabilir. Ve kart bize diyor ki hani aile içerisinde yaşanacak bir mutluluktan da söz edebiliriz. Ya da miraslık bir durum varsa buralarda böyle anlaşmazlıklar varsa çözümler de beraberinde gelecek arkadaşlar. Eğer paraya ihtiyacımız varsa yine ailemizin desteğiyle bazı şeylerin üstesinden geleceğimizi de söyleyebilirim. Evet, ayın 17'sinde iş hayatımızla ilgili yapacağımız her şey çok beğenilecek. Ortaklı işler yapacağız. Belki iş arkadaşlarımızla, belki çevremizde, belki güzel ortaklıklar kurulacak. Güzel işler başaracağız ve herkesin beğendiği işler ortaya çıkacak arkadaşlar. Gayet iyiyiz, kendimizi mutlu hissediyoruz ve her şey de yolunda gidiyor iş hayatımızda özellikle. Bunun yanı sıra arkadaşlarım böyle küçük paralar elimize geçebilir. Bir prim tarzı, işte bir ödeme söz konusu olabilir ya da biz bir yerlere bir ödeme, küçük küçük ödemeler de yapabiliriz. Ama genelde arkadaşlar para prensinin anlattığı şey küçük bir hediye, işte küçük bir para, prim tarzı, belki maaşımızda bir iyileştirme gelmiştir. Onu alma gibi durumlar söz konusu olacak dedim ki zafer bizim. Bakın alıyorsunuz o parayı. Evet, ayın 19'una geldiğimizde arkadaşlar, ayın 19'unda diğer insanlara karşı bu temkinli olduğumuz, korktuğumuz durum neyse, iş hayatımızda eğer bir güç mücadelesi içerisine girdiysek buralarda başarılar elde ediyoruz. Özellikle ortaklı yaptığımız bir işte bir başarı elde edeceğiz ve bu herkes tarafından çok beğenilecek ve bir zafer elde edeceğiz arkadaşlar. Diğer insanlar bizimle rekabet, söyleyemiyorum hep bunu, rekabet eden arkadaşlar bile bizim zaferimize ortak olup bizi kutlayacaklar arkadaşlar, bizi alkışlayacaklar.
Ayın 20'sinde evet her iki taraftan da böyle güzel haberler, sağlam haberler, belki iş teklifleri alma gibi durumlar da söz konusu olacak arkadaşlarım. Ayın 20'sinde. Ayın 21'ine geldiğimizde iş hayatıyla ilgili değil de böyle daha çok geçmişte, belki geçmişte ayrıldığınız bir işinize özlem duyabilirsiniz. Belki işinizden ayrıldınız, belki eşinizden ayrıldınız, belki hayatınızla alakalı kaybettiğiniz, geçmişte keşke olmasın dediğiniz, pişmanlık yaşadığınız durumlar söz konusu olabilir. Ama kart bize diyor ki henüz kaybedilmiş bir şey yok. Yeniden bir şeyleri şekillendirebilirsiniz. Yerine yenisini koyabilirsiniz. Evet, giden gitti, artık geri gelmeyecek ama önümüze bakma zamanı, şu ruh halimizden çıkmamız gerekiyor. Eğer eskiden yaşadığımız bir ilişkiyi özlüyorsak ve kaybedilmiş bir ilişki ise buralara takılmamamız konusunda bizleri uyarıyor. Bugün itibariyle de, yani ayın 21'i itibariyle de hayatımızda değer verdiğimiz şeyleri kaybetmek istemiyorsak, bu ailemiz, eşimiz, işimiz olabilir. Özellikle iş hayatımızla alakalı kaybetmek istemediğimiz bir gücümüz varsa dikkatli olmamız konusunda bizleri uyarıyor arkadaşlar. Evet, <laughs> oo, çok güzel. Aileyle güzel mutluluklar söz konusu olacak. Güzel paylaşımlar söz konusu olacak arkadaşlar. Ayın 22'sinde aileyle geçirilecek güzel zamanlar, kutlamalar. Bir şeyleri kutluyoruz arkadaşlar. Belki gelen bir para, belki ortaklaşa yapılan bir durum. Güzel durumlar söz konusu. Aileden sonra da arkadaşlarla kutlamalar yapıyoruz. Gayet güzel aldığımız bir haberi herkesle kutlayacağız. Biraz da sosyalleşeceğimiz bir gün olacak. Ayın 23'ünde. Çok böyle sosyal insanlarla bir arada geçireceğimiz, kutlamalar yapacağımız durumlar söz konusu olacak. Evet, ayın 24'üne geldiğimizde adaletle alakalı durumlar gündemimiz olabilir. Kart bize diyor ki eğer adaleti sorguladığımız yerde, eğer kendi adaletli davrandıysak kendimiz, karşımızdaki insanların da adaleti hani hak ediyorsak adalet yerini bulacak. Her halükarda haksız davrandıysak da yine adalet yerini bulacak arkadaşlar. O yüzden adaletlik bir durumumuz söz konusu olabilir. Hakkımız olan bir davamız varsa, bir mahkememiz varsa buralarda güzel gelişmeler de söz konusu olacak. Lehimize verilecek bir karardan da bahsedebiliriz arkadaşlar. Ayın 25'inde hayatında kimse olmayan sevgili balık burçlarıma müjdemi vereyim. Hayatınıza bir yıldırım aşkı düşebilir. Ya da hayatınızın aşkıyla karşılaşabilirsiniz. Yeni bir başlangıç söz konusu. Bazı arkadaşlarım yeni bir hayata başlıyor olabilirler. Belki iş hayatınızı değiştirebilirsiniz. Yeni bir yere başlayabilirsiniz. Hayatınızda yenilikler var arkadaşlar ve bu yenilikler sizi çok mutlu edecek. Ayın 26'sında, evet ayın 26'sında her şey yolunda, varlığına şükrettiğiniz durumlar söz konusu, kazanımlarınız olacak arkadaşlar. Bu da sizi çok mutlu edecek. Kendi bahçenizde, kendi evinizde, kendi huzurunuzda, belki evliyseniz evlilik hayatınızda bir duygu durum değişikliği söz konusu olacak. Gayet mutluyuz, huzurluyuz ve kendimizi iyi hissedeceğiz arkadaşlarım. Ayın 27'sinde mahkemelik bir durumunuz varsa arkadaşlar, buralarda dediğim gibi hak hukuk yerini bulacak demiştik. Bunun yanı sıra ve diyeceğiz ki kendi kendimize muhakeme yapıp şu anki hayatımızda nereden nereye geldiğimizi böyle bir gözümüzün önünden geçirebiliriz. Kendi kendimize muhakeme yaptığımız, karar almaya çalıştığımız bir günden de geçiyor olabiliriz arkadaşlar. Ayın 28'ine geldiğimizde, ayın 28'inde değnek şövalyesi, hızlı, telaşlı haberler söz konusu olabilir. Her duyduğumuz her şeye inanmayalım arkadaşlar. Çünkü atın gerisi yok, bakın arka kısmı yok. Atın arka kısmı olmadığı için de kimin ne düşündüğü, ne söylediği çok belli olmayabilir. Özellikle dedikodu tarzı ya da kötü niyetli insanlar bunu kullanabilirler. Buralarda dikkatli olmakta yarar var. Ama kısacası haber üstüne haber, müjdeli haberler, güzel haberler de söz konusu olabilir. Evet, müjdeli <laughs> haberler geliyor arkadaşlar. Dikkatli olun yine de. Ayın 29'unda arkadaşlarım gördüğünüz üzere güzel, şanslı, fırsatlı, güzel haberler ardı ardına gelecek. Uzun süredir beklediğiniz, keşke olsun dediğiniz konularla alakalı güzel gelişmeler söz konusu olacak. Bunun yanı sıra evet haberler geliyor ama arkası böyle devam edecek durumlar, olaylar da gündemimiz olabilir. Ayın 30'una ekstra dikkat edelim arkadaşlar. Her şey o kadar yolunda, her şey o kadar güzel ki. Hani bize karşı düşmanlık yapmak isteyen insanlar tabii ki çevremizde olabilir. Dedikodumuzu yapmak isteyebilirler ya da nazara gelebiliriz arkadaşlarım. Ekstra dikkat edelim. Bu arada bağımlılığı olan arkadaşlarım, bu ne olabilir? İşte sigara bağımlılığı, işte madde bağımlılığı ya da buna benzer tarzda bağımlılığı olan, kumar bağımlılığı olan arkadaşlarım için ne yapıp ne edip bundan kurtulmanız gerekiyor. Ya da bir kişiye karşı bir bağımlılık hissediyor olabilirsiniz. Onsuz yaşayamıyor, nefes alamadığınızı hissedebilirsiniz arkadaşlar. Buralarda kendimizi bir şekilde iyileştirmek zorundayız ve bu şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Bunun tedavisi yani biz istersek bazı şeyleri düzeltebiliriz arkadaşlarım. Evet, eğitimler gündemimiz olacak. Bazı konularla alakalı ya da dediğim gibi bazı durumlarla alakalı güzel gelişmeler olacak. Eylül ayının biri itibariyle eğitim hayatına başlayacak olan balık burçları arkadaşlarım da olabilir. Bakalım sevgili balık burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı neymiş bir bakalım. Evet, sevgili balık burcu arkadaşlarıma melek Kartların mesajı ne? Bakalım. Güzellik. Wow. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. Zaten Balık burcu girdiği her yeri güzelleştirir. İyi niyetlidir. Herkesin iyiliğini ister. Kimseye kötülüğü dokunmaz. Kibardır, naiftir, sakindir. O yüzden arkadaşlar girdiğiniz ortamı zaten güzelleştiriyorsunuz bana göre. O yüzden siz zaten yeter ki ortamlara girin. <laughs> Evet sevgili Balık burcu arkadaşlarım, inşallah dediğiniz, keşke dediğiniz ne varsa her şey sizlerin olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.